Gençler merhaba. Bu videoda insansız hava aracı teknolojisi ve operatörlüğü bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. İlk önce bu bölümün iş tanımını yapalım. Bu bölüm üzerinde çünkü çok konuşacağız.
İnsansız Hava Aracı Teknolojisi ve Operatörlüğü bölümü, insansız hava aracı teknolojisinin tasarım, bakım ve üretimini yapabilecek kabiliyete sahip nitelikli meslek elemanları yetiştirmek ve aynı zamanda insansız hava aracı teknolojilerini araştırma ve geliştirmesinde etkin rol alacak uygun nitelikli teknikerler yetiştiren iki yıllık ön lisans programıdır.
Evet. Şimdi iş olanaklarına bakalım.
Havacılık, askeri, savunma ve kolluk kuvvetlerinde iş imkanı vardır. Arama kurtarma faaliyetleri ve yangın söndürme, hava fotoğrafçılığı imkanları, rüzgar türbinleri bakım, onarım ve kontrolü, kargo hizmetleri, petrol ve gaz alanları, haritacılık, hava durumu kontrol ve hava kirliliği tespit, hava kurtarma, kentsel dönüşüm, üç boyutlu şehir modelleri oluşturma, tarımsal alanlar, insansız hava aracı teknolojisi ve operatörlüğü çalışma alanları arasında bulunmaktadır.
Evet. Bir de üniversite taban puanları ve üniversiteler.
Evet hocam, yalnızca üç tane üniversitede e, insansız hava aracı teknolojisi ve operatörlüğü bölümü var. İki devlet üniversitesinde, bir özel üniversitede var. Eskişehir Teknik ve İskenderun Teknik Üniversitelerinde e, var diyeyim bölümümüz. E, taban puanı Eskişehir'de üç yüz otuz iki, İskenderun'da üç yüz altı. Yani devlet üniversitesinde taban puan üç yüz altı ve sıralama dört yüz otuz beş bin. E, vakıfta ise yüzde elli indirimli de iki yüz elli üç puan sekiz yüz doksan üç bin sıralamayla alıyorum. Hocam şunu da belirtmek istiyorum. E, burada değil de elimdeki notlarda var. Ostim Teknik Üniversitesi'nin mesela en yüksek puanla alımı dört yüz yetmiş bir puan.
Oh.
Yani.
Güzelmiş.
Evet.
Evet.
Ee, hocam bunu da değineyim. Zaten son slaytımız.
Evet, D G S geçiş hakkına.
Şimdi K P S S'de ataması yok. Şu nedenle yok. iki bin on dokuz yılında açılan ve iki bin yirmi yılında ilk öğrenci alımını yapan bir bölüm. Yani şu an okuyanlar daha birinci sınıftalar. Bu nedenle K P S S zaten olamaz. Ataması, mezunu yok bölümün.
Hı hı.
D G S'de de e, geçen yıl program yok zaten. Bu yılda kılavuzda baktım yok.
Daha yer vermemişler.
Zaten evet.
Muhtemelen seneye vermeye başlar.
Evet. Geçiş yapacak öğrenci de yok ama mühendisliklere muhtemelen geçiş hakkı tanınacaktır diye.
Birçok mühendisliğe geçiş hakkı tanınır.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, e, aslına bakarsanız böyle bir bölümü e, keşfetmek, tanıtmak da bence güzel oldu.
Evet.
Neden güzel oldu? Şimdi e, bildik birçok bölüm tanıtıyoruz. Daha ismi yeni yeni duyulan, hatta ve hatta yeni açılmış bir bölümden bahsediyoruz. Ee, ya insansız hava teknolojisi ülkemizde yok değil, var. Ama gel gelelim bu başlık adı altında ilk defa bir bölüm açılmış. Daha yenilerde herhalde ilk mezunlarını gelecek sene mi verecek?
Evet.
Gelecek sene verecek. Şimdi arkadaşlar Genelde ben şöyle derim, e, tez elden elini ekmek tutsun, aynı zamanda yaptığım işten keyif alayım isteyen arkadaşlar varsa ve bu işe de merakı olan varsa hiçbir şekilde kaçırılmaması gereken bir bölüm. Ben bu bölüm mezunu olup da elinde diploması olan adamın, kişinin önümüzdeki yıllarda işsiz kalma ihtimalini sıfır görüyorum. Tabii biraz da yetenek, kendini geliştirme de esastır bu işte. Bir meziyet işi çünkü bu. Yerden havadaki bir aracı kontrol etme olayı. Açıkçası yani benim anladığım basit tabiriyle size anlatabileceğim şekil bu. Bu puanlara ulaşan arkadaşların bence tercihlerinde mutlaka yer vermeleri gereken bölümlerden bir tanesi olarak görüyorum. Vatana, millete hayırlı olsun. Ee, ne diyeyim yani o bildik bölümlerin haricinde bir bölüm tanıtmaktan da ayrıca ne diyelim kıvanç duydum diyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle ciddi alın, kale alın. Hatta bu puanları alırsanız da bu bölümü kaçırmayın. Ama ben şöyle de tabii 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 o çok önemli.
Bir de bir bölümün ilk mezunları olmak çok büyük bir avantaj.
Ben şeyi biliyorum. Yaşımız ortaya çıkıyor her seferinde. İtfaiyecilik bölümünün ilk çıktığı, ilk açıldığı zaman ben o zaman Kocaeli'ndeydim, çalışıyordum. Benim okuduğum liseden öğrencilere tavsiye etmiştim. Zaten çocuklar ikinci sınıftayken zaten iş teklifleri yağmaya başlamıştı. Bu bölümde böyle bir bölüm arkadaşlar.
Muhtemelen bir ihtiyaç üzerine zaten açılmış bir bölüm.
Tabii tabii öyle olmuş. Ama bu puanların da ben buralarda kalacağını sanmıyorum.
Evet.
Bu T Y T puanları içerisinde en yüksek puanla alan bölüm olacaktır gibi geliyor bana.
Evet. Şu an belki keşfedilmemiş olunan puanlar böyleydi.
E yani bir biraz gözden kaçmıştır, insanlar görmemiştir.
Yine de siz e, tercihlerinizde yer verin. Belki gelir. Yani hocam mesela üç yüzde de gelebilir.
Bel, bel, belki belki gelirler gel.
Şans.
Yani şu puan esasıyla bu sene tercih yapılabilir ama bu puanlar tamam puanlar böyle kalmayacak. Mutlaka yukarı çıkacaktır.
Evet.
Benim tahminim o. Ee, bu kadar.
Tamam, teşekkürler hocam. Gençler, tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.